Çekiyorum başından mı? Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Ben Babi Aras. Bugün araziye çıktık dostlarımızla, sevdiğimiz arkadaşlarımızla. Biraz gezelim dedik. Bir de ufak tefek işte biliyorsunuz merak edilen bazı testler var. Onları yapmak istedik. Şimdi cihazımız BABİZ-X. Cihazımız şu an stabil duruma getirdik. Cihazımız açık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz. Böyle bir blok kaya gördük arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz, kalınlığını gösterebilirsin kardeşim. Böyle bir blok kaya aşağı yukarı ne kadar?
30 35.
30-35 santim kalınlığında arkadaşlar. Bir deneyelim dedik yani, herkese görsün bazı şeyleri. Bu çapamız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan arkasından buna göstereceğiz arkadaşlar, bakalım. Ya alacak mı almayacak mı ben de merak ediyorum. Ki alacağını da umut ediyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu kaya bloğu çektim. Bu kaya bloğu arkadaşlar gördüğünüz gibi bildiğimiz bir blok kaya. Yani koca 35-40 santim yakın hemen hemen. Bunun arkasından sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Rahat bir şekilde alabiliyor çapayı. Şöyle de net bir şekilde alabiliyor arkadaşlar. Cihazımız gördüğünüz gibi stabil bir haldedir. Ve biz bu cihaza her türlü arazi şartlarında güveniyoruz arkadaşlar. Büyük objelerde, küçük objelerde, tek parada, grup parada inanılmaz derinliklere ineceğini size göstereceğiz. Sadece biraz eleştiri bekliyoruz. Bazı arkadaşlar eleştiri yapmasını bekliyoruz. Yaptıktan sonra biz bu videoları attıktan sonra onlar ömür boyu susacaklarına inanıyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum, sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. BABİZ-X'i mutlaka deneyin arkadaşlar. Hoşça kalın.